Hangi mum yanar ki yatsıya kadar? Bana söz ver, bir yemin et, sakla mezara kadar. Tutulur mu hiç sırlar ölene kadar? Kimi suçlu, kimi suçsuz, tatlı küçük yalancılar. Bu gizli sırla dolu bir hikaye. Karanlık gözler var üzerimizde. O her şeyi biliyor, o her şeyi görüyor. Kim dost, kim düşman bir bilmece. Gece gündüz korku içinde. Bizden ne istiyor, bizden ne istiyor? Hangi mum yanar ki yatsıya kadar? Bana söz ver, bir yemin et, sakla mezar.